Eğitmek istiyorsanız şunu yapacaksınız. Bir öğrenecek. Biz bunu aramızda gaza gelme diyoruz. O gaz kaçar. Yani öğrendi diye hiç kimse başarılı olmaz. Ondan sonra mutlaka tekrar edecek. Sonra da uygulayacak. Bak üç tane. Hiç öyle uzaydan bir şey getirmeyeceğim size. Gayet net bir şey anlatıyorum. Bu üçü devredilebilir değil. Eğitimdeki en büyük problem bu. Hani okullar zannediyor ki biz bunu yapabiliriz. Kimse kimseye yaptıramaz. Annesi olsan çocuğun yerine yapamazsın. O yüzden kendi yerine yap da çocuk en azından konsepti öğrensin. Yani nihayetinde biz sürekli o onun yerine bir şey yapmaya çalışıyoruz. Okullar çocuklar için, çocuklar laboratuvarlar için. Sonra hepsi bahçıvana. Yani nihayetinde geldiğimiz nokta, bakın öğrenme, tekrar uygulama, bunlar yapmadan olmaz. Bunu da ben yapabilsem ben yaparım ya. yirmi beş bin tane danışanım oldu bugüne kadar. Erhan Hoca ile vesaire çok sık karşılaşıyoruz. Diyor ki Kerem bu yapılır, yapılamaz. Bunu herkes kendi yapacak. Marifet bunu yapmayı öğrenmede. Bunu beceremiyorsa hiç iyi özel okul aramayın. Bak hocam diyor bizimki çok iyi bir özel okula gidiyor. Tabii ki kıymetli. Bak burada çok iyi bir özel okul sahibi var Abdülkadir. Vizyon Kolejlerinin sahibi. Ben gittim gördüm ama Abdülkadir'in de elinde bir şey yok. Çocuk bunları yapmazsa. Tabii o akıllı çocuklara bunları yapmayı öğretiyor olabilir. Orası bence güzel. Nihayetinde bakın bunların hepsi yapıldıktan sonra öğretmen önemli. Bunlar yapılmazsa öğretmenin de bir esprisi yok arkadaşlar. Evet, hoş geldin. Öğretmenin de bir esprisi yok. Öğretmenin iyi olması için, okulun faydalı olması için insanların üzerine düşeni yapması lazım. Ondan sonra başarılı olursunuz. Yani başarı böyle bir şey. Öğrenerek başarı olmaz. Nasıl öğreteceğiz diye dertlenmeyin. Daha ondan sonra bir sürü dert var. Ya öğretmek kolay. Adam nasıl unutmayacak? Tamam mı? İki tane problem. Şu zaman ne kadar, en kritik soru bu. Bir insan kaç günde yetişir? Hani domatesle kıyasladığımız için, hani domates üç aydaysa adam ne kadar sürede? Hani müfredat dediğiniz şey o biraz bana öyle geliyor. Şu saatte şu olur, bu saatte bu olur. Ne kadar sürede yetişir? Bu bilinsin, herkes başarılı olur. Bakın hiç öyle yani kendinizi şey düşünmeyin. Buradaki en büyük sıkıntı sabırsızlık. Eğitim sabır olmadan olabilecek bir şey değil. Sabrı göstereceğim size. Hiç öyle bizim zannettiğimiz gibi korkutucu bir şey değil sabır. Gösteriyorum sabrı. Sabır bu. Sabır neymiş? Sabır sürece sabırmış bak. Bu çocuk tekrar tekrar deniyor bak. Bu birinci sabır. Kimin sabrı bu? Uygulayıcının sabrı, öğrenenin sabrı. Tekrar deneyecek, sonuçlarını görecek, bir daha öğrenecek. İkinci sabır hangisi? Annesinin sabrı. Öğretmeninin sabrı artık nasıl? Bu ne? Onun yapamadığını görecek. Öyle anne yüreği falan filan deyip gidip çocuğun poposundan dokunup ata bindirmeyecek, bekleyecek burada. Onun öğrenme sürecine sabretmek, onun öğrenmeye sabretmesi kadar önemli. Bizde bu bozuk. Çocuklarımızda bozukluk yok. Ben on tane çocuk kliniğim vardı benim. Bin tane çocuk görüyordum ayda. Ama biz hep anne baba kalsın çocuk gitsin diyorduk. Yani çünkü hakikaten ondan sonra klinik işinden çıktık. Çocuklarda bir şey yok. Eğitim problemiymiş. Yaratıcı ebeveyni ondan açtık biz. Anne baba düzelirse çocuk düzeliyor. Evet. Güzel.
Ha, bak şimdi mutlu çocuk nedir diye soruyorlar. Aa, mutlu çocuk. Şimdi Özgür de gelecek öğleden sonra. Mutlu çocuk anlatır o. Mutlu çocuk bu arkadaşlar. Kendi başına ata binebiliyorsa mutlu. Eğer onu annesi bindirdiyse, bak şimdi anneyle ara nasıl açılıyor? Onu annesi bindirirse bu çocuk bir daha annesinin olmadığı yerde ata binemiyor bir. Annesinin olduğu yerde ben ata binebiliyorum diyemiyor. Çünkü annesi onun hemen götünü açıyor. Diyor ki ben bindirdim seni diyor. Biliyorsunuz. Ben seni taşıdım bilmem ne yaptım. O yüzden bir de annesinin yanında da istemiyor. Enteresan bir şekilde ebeveyn desteği en çok olan ülke olduğumuzu iddia etmemize rağmen çocuklarıyla da arası en bozuk ülkeyiz bu arada. Çocuklar on sekiz yaş oldu mu tıt gidiyor. Normal koşullarda on sekiz yaşında gitsin zaten. Hani diyor ya Avrupalı çocuğunu on sekiz yaşında gönderiyor. Gönderir. Onun çocuğu dışarıda yaşar. Bizimki yaşamaz. Bizimki dışarı çıkar ölür. Niye? on sekiz yaşına kadar normal çocuk deneyimleriyle, deneyimleriyle hayatı yaşayacak kadar bir frontal lobu olur. Bizimkilerin işini hep annesi babası yaptığı için bizimkilerde o lob gelişmiyor. Kafa böyle prizde gibi böyle hep anneye soruyor falan. Hatta anne ne diyor bir yere giderken? Efendim diyor teyze sana emanet diyor. Ne demek o? Fişi sana taktım demek.